Yerel seçimler yaklaşırken Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkan adaylarını nasıl belirleyecek? Ön seçime mi gidecek, anketlere mi başvuracak, yoksa eğilim yoklaması mı yapacak? Bu soruların yanıtlarını Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut'a soracağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Bizi kırmadınız.
Merhaba. Asıl siz hoş geldiniz.
Evet, <laughs> siz, evet baba ocağımıza çağırdım.
Burası bizim baba ocağımız. Yani daha doğrusu hepimizin baba ocağı.
Şimdi ben e, yerel seçime girmedik, girmeden önce tabii ki kurultayı daha önce birçok medya kuruluşunda e, anlattınız ama bir de Adanalılar için e, değişim yaşandıktan sonra e, değişimin yansıması sahada nasıldı? Nasıl oldu daha doğrusu?
E, şu farazi sözlerden ziyade istersen somuttan e, örnek vereyim.
Hı hı.
E, doğal olarak seçimlerde seçim mağlubiyeti gören partiler e, oy kaybına uğramış ise üye kaybına da uğrar.
Evet.
E, bizim Mayıs seçimleri sonrası özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'de değil tabii bu, diğer muhalefet partilerinde özellikle e, hem bir kırılganlık hem bir ümitsizlik ve biraz da kızgınlık e, ihtiva ediyordu. Çünkü üyeler kesin kazanırız diye bakıyorlardı. Yani sadece partilerin üyeleri değil, tüm seçmen bazında bakıldığında artık e, acaba e, Millet İttifakı'nda İçişleri Bakanı kim olur tartışmaları vardı. Öyle bir sürecin sonunda böyle beklentilerin çok yüksek olduğu bir e, seçim sonrasında bir mağlubiyet görünce yani hayal kırıklıkları daha büyük oldu. E, onun ardına e, kongreden sonrasına baktığımızda, yani kongre ile seçimler arasında bir üye düşüşü yaşanıyor. Ama kongre sonrasında da tam zıttı e, çok yüksekte e, yeni üyeler partiye katılmaya başladı. Ve o üyelerin büyük çoğunluğu da genç ve kadın. E, sonuç itibariyle bu veriler bile e, tekrar umudun Cumhuriyet Halk Partisi'nde, tekrar geleceğin Cumhuriyet Halk Partisi'nde görüldüğünde ifadesi olmuş oldu. Yani e, değişim, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişim hem topluma faydası oldu, beklentileri yükseldi, hem de parti açısından da e, olumlu bir gösterge e, haline geldi.
Sayın Genel Başkan Yardımcısı, şunu sormak istiyorum. Şimdi e, siz kurultaya gitmeden önce gelenek, gelenekselciler ve e, Değişimciler olarak bir iki taraf bir gruplaşma oldu. Ama kurultaydan sonra e, Genel Başkan buradan bütün delegelerle çıkacağız dedi. Peki e, bu gruplaşma yerel seçimlerde aday belirlerken devam eder mi yoksa o gruplaşma bitti mi artık?
Unuttuk bile yani onu, kim nereye oy verdi, hangi tarafın içerisindeydi, o tartışmalar artık geride kaldı. Belki de son kırıntılarını da geçen hafta kamp vardı, milletvekili kampı. Orada neticelendirdik onu da. Parti içi yarış, parti içi rekabet hiç bitmez Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Bunu kastetmiyorum ama kongre öncesi ayrışmalar bugün var diyemeyiz. Bunun da en önemli adımını Genel Başkanımız attı. Kongrenin olduğu gün ben kırk üç il başkanıyla buraya geldim. Tüm il başkanlarıyla buradan çıkacağım dedi. Bu cumartesi günü bu kongre konuşmasındaydı bunu söylediği. Cumartesi gece e, genel başkan olduğu ortaya çıktı seçim sonrasında. Hemen pazartesi günü parti meclisi, yani partinin siyasetine karar veren, işte bugün belediye başkanlarına karar verecek olan parti meclisi seçimlerinden önce Genel Başkanımız tüm il başkanlarıyla toplantı yaptı. Ve onlardan da üye aldı. Ve sonrasında da parti meclisine giderken de e, bir gün önce ona şiddetle muhalefet eden illerin temsilcilerini de listesine yazdı. E, sonuçta da bir parti meclisi oluştu. Parti meclisinde listeyi ayrı listeden sekiz kişi deldi. Ama Genel Başkanımız bu e, listeyi delen sekiz üyenin dördünü M Y K'sında görevlendirdi. Yani sonuç itibariyle bu bütünleşme bir anlamıyla da tamamlanmış oldu. E, bunun şu andaki tartışması belediye başkanlarında bir tartışmaya vesile olur mu? Belki siz sormadan ben söyleyeyim.
Evet.
Örneğin Zeydan Karalar, işte e, e, sen muhtemelen onu soracaktın.
Evet. Merak edilen konulardan bir tanesi.
Yani şey program başlarken biraz sıkıştıracağım dediğinde odur muhtemelen. E, Zeydan Karalar'la ilgili tüm Türkiye'nin gözler önünde e, Genel Başkanımız Zeydan abi bunları bir alır mısın gibi bir şey söylemişti. Haliyle herkesin tırnak içerisinde beklentisi burada bir çatışma olur. Genel Başkan işte Zeydan Karalar'ın üstünü çizdi gibi işte siyasi partilerde olabilecek magazinel söylemler e, olmuştur. E, ama bunun böyle olmayacağını gerek Genel Başkanımız birkaç defa ifade etti, gerekse ben bu bölgede ifade ettim. E, hatta buraya e, işte üç hafta önce geldiğimde il başkanlığımıza hiç kimseye verilmiş sözümüz ya da hiç kimseye bir karşıtlığımız olması mümkün değil diye Genel Başkanımız, yani genel merkez üzerinden sözlerimi ifade etmiştim. Böyle bir ön yargı ya da böyle bir ayrıştırma adaylaşma sürecinde yaşanmayacak.
Peki Sayın Bulut, şuradan şunu çıkarmamız doğru olur mu? Zeydan Karalar tekrardan Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyükşehir adayı mı?
E, şu anda e, o konuda çalışma bitmiş değil. Yani Genel Başkan şu ifadeyi kullandı. E, üç tane büyükşehir adayının daha önce açıklandığı için, e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu tarafından açıklandığı için bunların adaylığının devam edeceğini, e, aday olacaklarını ama diğerleriyle ilgili bir memnuniyet çalışması olacağını, yani adaylaştırmayı bir veri üzerinden yapacağını ifade etti. Ve gelen veriler, yani memnuniyet anketi, işte aday yoklama, nasıl bir aday istiyorsunuz gibi değerlendirme sonrasında bu adaylaşma sürecinin yaşanacağını ifade etti. Sorunuzun cevabı bu konuda alınmış bir karar yok ama bu konuda alınacak kararın önceki kongreler süreciyle alakalı da bir durumu olmayacaktır. Onu net bir şekilde ifade edelim.
Peki e, Sayın Bulut, partinin tabanı, daha doğrusu ta, partinin tabanının yanı sıra aday adaylarında beklentileri var. Yani bir eğilim yoklaması olması yönünde ya da e, ön seçim olması yönünde nasıl bir yol izleyeceksiniz? Tamam, anketleri yapıyorsunuz ama bir eğilim yoklaması ya da ön seçim düşünülüyor mu?
E, demin ki sorunun da devamı niteliğinde de söylemiş olayım. Genel Başkanımızın işte değişimde en çok vurguladığı konulardan bir tanesi atanmışlardan değil seçilmişlerden, e, görevi olanlardan değil sorumlu olanlar üzerinden siyaset yapacağını ifade etti ve tüm kurulları da harekete geçireceğini söyledi. Ve herkesin kendi görevini yapacağını ifade etti. Buradan da kasıt şudur. Örneğin bir belediye başkanının belirlenmesinde son nokta parti meclisidir. Parti meclisi karar vermeden, parti meclisine gelip oylanmadan herhangi birinin adaylığını söylemeniz mümkün değil. Yani gerek Adana örneğinde olduğu gibi, gerekse diğer illerde olduğu gibi birisi eğer bir aday olacaksa bunu M Y K, işte deminki söylediğim verilerde alacak. O veriler ışığında parti meclisine sunacak. Parti meclisinde onay alırsa belediye başkanı olacak. Ve aynı şekilde adaylaştırma sürecinin de karar vericisi parti meclisi. Örneğin son parti meclisini geçti bu hafta içerisinde pazartesi günü yaptık. Tarihini hatırlamıyorum ama pazartesiydi gün olarak. Orada yedi yüz elli dokuz belediye yerinin nasıl adaylaşacağına dair karar alındı. Halbuki oraya gelinirken daha çok sayıda belediye var idi. Yani M Y K daha fazla sayıda belediyelik yerin adaylaştırma kuralını o parti meclisinde belirlemek istiyordu. Ama parti meclisindeki konuşmalar, arkadaşlarımızın ifadesiyle o sayı düştü.
Neden düştü? Çünkü diğer yerleri biraz daha veri elde edelim, ondan sonra karar verelim dedi. Bu ne demek? Bu da parti meclisinin sadece M Y K'nın getirdiği evraklara onay veren yer olmadığı bir tartışma yeri olduğunu da göstergesi. O nedenle bundan sonraki süreçte ne olacağının kararını ben burada söyleme ihtimalim yok. Ama yedi yüz yedi, parti meclisi ön seçim derse ön seçim olacak.
Yani parti meclisi ön seçim derse mi olacak?
Parti meclisi atama derse atama olacak. Parti meclisi diğer te, temayül e, koşullardan birini söylerse onu yapacak.
Eğilim yoklaması gibi.
E, burada altı yüz elli dokuz belediye başkanlık yerin kararını aldı. Örgütlere bıraktı. Yani altı yüz elli dokuz tane yerin kararını o bölgedeki il, ilçe başkanlıkları karar verecek. Eğer bir şüphe duyuyorsa ya da başka bir şey düşünüyorsa onu genel merkeze bildirebilir. Ama sonuç itibariyle bu yetki onlara devredildi. Şimdi geriye ne kaldı? Baktığınızda bir altı yüz elliye yakın belediyelik kaldı. Bunların kararını da yine parti meclisi verecek. Sorunuzun cevabına geldiğimizde e, yine bu bir tahmin olarak söylüyorum. Bundan sonraki parti meclisinde bir miktar daha belediyelik yerlerin kararı alınacak. E, gerek e, ön seçim ya da temayül yoklaması.
Adana ne kadar sürede belli olur bu kararı?
E, bunu şöyle yapabiliriz. Dört parçaya ayırabiliriz.
Hı hı.
Yine söylüyorum, bu benim fikir olarak söylüyorum. Bir parça açıklandı. Yakında bir parça daha açıklanır. Yani belki de üç yüz, üç yüz küsür tane belediyelik yer açıklanır. Sonra bir tane daha açıklanır. Orada da belediye başkanlığını alma ihtimali olan yerler, son kertede de belediye başkanlığının olan yerler açıklanır. Ee, bir kere bir yerde bir belediye başkanı var ise o belediye başkanının olduğu yerde eğer belediye başkanı aday değilse orayı erkenden belirlemek siyaseten risk ihtiva eder. O nedenle o belediyeler daha sonraya kalacak. Buradan şu, şu sonucu çıkartabiliriz. Hemen hemen her hafta, yani yaklaşık önümüzde aday belirlemede bir ay olduğunu düşünelim. Her hafta e, belli sayıda belediyelerin hem adaylaşma metotları açıklanacak hem de adaylar açıklanacak. Örneğin bundan sonraki parti meclisinde az da olsa belediye başkanları ilanı da yapılacaktır. Yani belli yerler var. Belediye başkanlığındaki arkadaşımızın başarısı oranı yüksek.
Adana niye bu kadar bekletiliyor Sayın Bulut?
Hiçbir yer açıklanmadı ki Adana bekletilsin.
Yani üç tane belediye başkanı açıklanmadı.
Üç tane belediye başkanı Kemal Kılıçdaroğlu önceki dönem genel başkanımız tarafından açıklanmıştı. Yeni bir belediye başkanı açıklaması olmadı.
Hı.
Sadece Manavgat'ta genel başkanımız bir engelliler gününde E, bir etkinlikte oradaki arkadaşlarımızın belediye başkanının ısrarla talep etmesi, görevini devam etmesi gerektiğini söylediler. Orada da genel başkan bu konuda belediye başkanına e, aday olmayı tekrar düşünün diye bir ifadede bulundu. O yüzden bunun dışında şu anda alınmış bir karar yok. Yani Adana geç kalmış değil. Yani Adana'ya bakarsanız İzmir var, e, diğer illeri var. Yani sonuçta on bir tane büyükşehir belediyesi şu anda önümüzde. Örneğin e, Çanakkale Belediye Başkanımız aday olmayacağını e, ifade etti.
Ona geleceğim. Biz Ankara kulislerinden şöyle bir şey sorduk. Aday göstermeyeceklerimiz kendileri e, aday olmayacaklarını açıklasınlar. Biz onları kırmak istemiyoruz şeklinde bir Ankara kulislerinden bir haber aldık. Bu Türkiye genelinde de konuşuldu ve hemen ardından e, Genel Başkanımız Özgür Özel grup toplantısında sanki bunun göstergesiymiş gibi Çanakkale ve e, yanlış hatırlamıyorsam Muğla belediye başkanlarının çok hizmet ettiğini ama artık aday olmayacaklarını açıkladılar.
Evet.
Böyle bir Ankara'da böyle bir genel merkezi düşüncesi var mı?
Elbette yani anketlerden sağlık çıkmıyorsa ya da aday olmayı düşünmüyorsa ya da e, işte ben yapacaklarımı yaptım yeter artık e, diyorsa, bir çeşitli sebepler, yani illa da başarılı ya da başarısızlık üzerinden söylemiyorum. Yeterince belediye başkanlığını yaptım diyebilir. Mesela Çanakkale Belediye Başkanı'nı ben yakinen biliyorum. E, bölgeye gittiğimde Çanakkale Büyükşehir Belediye Başkanı'yla, yani ilin belediye başkanıyla e, sahada dolaştık. E, korkunç bir sevgi vardı belediye başkanına. Yani muhtemelen bir tekrar aday olsa çok rahat orayı kazanacaktı. Ama aday olmadı. Yani adaylık tercihini aday olmama üzerine kullandı. E, doğal olarak da çağrılıyor. Ama bunun yanında e, illa da insanlara sen aday olma deme şansımız yok. Biz A K P'yi nasıl eleştiriyorsak, nasıl bu konuda demokrasi konusunda e, eksiklikler gösterdiğini ifade ediyorsak bu, bu zaafa bizim düşmememiz lazım. O açıdan adaylık bireysel bir hak. E, ama adaylaştırma başka bir şey. E, ama
Yani sizin böyle bir genel merkezde düşünceniz belediye başkanlarına olacak mı? Ya mesela aday göstermeyi düşünmüyorsunuz ama e, kulislerde konuşulduğu gibi genel merkeze çağırıp bak biz seni aday göstermeyeceğiz. Sen gel kendi şeyinle aday olmayacağını açıkla, biz de seni burada e, övgüyle alkışlatalım.
alkışlatalım, örgüte teşekkür ederim.
Böyle bir çalışma var mı? Onu sormaya çalışıyorum.
E, olabilir, tabii tabii. Yo yo olabilir ama bir veri yok elimizde. Yani bu arkadaşlarımız bir başarısızlık üzerine aday olmadı değiller. Onu ifade etmeye çalışıyorum. Ama o veriler geldiğinde, memnuniyet anketleri çıkmaya başladığında eğer biz bir arkadaşımızı aday göstermek istemiyorsak bu teklifi elbette yaparız. Bu çok insani bir şey.
Şimdi bu, bu saatten sonra sizi zaten grup başkan, grup başkan yani genel başkanınızın grup toplantıları artık heyecanla izlenecek.
Şimdi Genel Başkanımız vefa, vefadan.
Acaba hangi belediye başkanı artık aday değil, yerine kim gelecek gibi.
Hmm. Hmm.
O anlamda sordum. Bir de Ek soru olarak Adana'da da böyle bir şey yaşanır mı? Yani genel merkeze çağırıp evet teşekkür ederiz, seni burada övelim, artık e, sen de aday olma gibi.
E tabii ben şimdi mesela bu soruna e, böyle evet desem sadece şey değil, burada değil, tüm Türkiye'de akşam ana haber bültenlerinin konusu olur. E, aynı şeyi bir daha söyleyeyim. Herhangi bir Adana'ya yönelik çıkmış bir veri yok. O veriler geldikten sonra Adana'da bir değerlendirmeye tabi tutulacaktır. Adana diğer illerde ne geri ne ileride. E, çok çok farklı bir konumda değil. Mesele şu, hata yapmamaya çalışıyoruz. Yani yirmi bin meclis üyesinin yazılacağı yerde, bin üç yüz doksan üç belediye başkanının yazılacağı yerde mutlaka hata olabilir, mutlaka gönülsüzlükler olabilir, mutlaka ya bunu niye yaptınız, bu hak ediyor diyenler olacaktır. Ama biz o sayıyı en alta düşürmeye çalışıyoruz ve bunu bireysel ilişkilerle ya da yakınlık uzaklıkla değil, bir veri üzerinden adaylaştırmaya çalışıyoruz. Yoksa Adana'da Zeydan Karalar başarısız mı? Bunu kim söyleyebilir? Gayet de başarılı, yaptığı işler ortada. beş sene önce nasıl bir belediye aldığını ben biliyorum en yakın e, tanığı olarak. Nasıl borçla geldiğini ve bugün o borçları nasıl disiplin ettiği, bütçeyi nasıl e, doğru bir noktaya getirdiğini, yolsuzlukları nasıl engellediğini ben biliyorum. Ama mesele o değil. Mesele sadece Adana üzerinden değerlendirme değil. Tüm Türkiye'deki belediyeler üzerinden bir değerlendirme yapılıyor. Şu anda memnuniyet anketi yapılıyor. Birazcık e, bu verileri kullanarak, e, yoklama yaparak, e, heyetleri göndererek, e, milletvekillerine danışarak, örgütlere danışarak adaylaştırma yapmaya çalışıyoruz. Örneğin bugün Adana'da üç tane milletvekili var farklı bölgelerden. Bu arkadaşlarımız dün e, tüm aday adaylarıyla görüştü. Bugün sokakları gezdiler. S T K ile görüştüler, meslek odalarıyla görüştüler. Ve sanırım e, bugün akşam da e, kendi bölgelerine gidecekler ve pazartesi günü Adana ilişkin raporunu sunacaklar. Şimdi bu raporlar gelmeden, anket gelmeden ben neye göre belirleyeceğim? Bana göre, sana göre dense elimize bir veri olsun, öyle bir atama yapalım diye planlıyoruz.
Anket sonuçları elinize ne zaman tam anlamıyla ulaşır? Bununla ilgili bir öngörünüz var mı?
Anket, mesela memnuniyet anketleri bitti.
Hı hı.
Şu anda işleniyor. Ee, ama dediğim gibi bu tek başına yeterli bir sonuç değil. Bir belediye başkanının belediyeyi kazanması yeterli değil. Partinin oylarını yükseltebilmiş mi? Yani bu beş yıllık çalışma boyunca kendi oylarını yükseltebilmiş mi? Partinin oylarını yükseltebilmiş mi? Bunlar kriter.
Örgütleriyle uyumu bu mukayese edilecek. Yaptığı projeler mukayese edilecek. Bütçeyi nasıl kullandığı mukayese edilecek. Elbette birinci şart kazanması. Ama bunun yanında kazanabiliyorsa, yani bir kazanma olasılığı var ise bunu en yüksek kimle yapabiliriz ve en doğru kimle bu işleri yapabiliriz diye söylüyoruz. Şimdi örneğin e, Türkiye'de uzun zamandır e, siyaseten en büyük sorun ne diye sorarsanız bana göre kutuplaşmadır. İnsanları kategorize ediyorlar. Artık öyle bir hale geldiler ki yani ayrıştıra ayrıştıra ilmik ilmik hale getirdiler. Yani sadece Türk olması yetmiyor. İşte nerenin Türk'ü, nereden geldi, işte Kürtse Zaza mı, Çerkez mi, böyle alabildiğinde e, insanları parçalamış durumdalar ve onların üzerinden politika üretiyorlar. Yani toplumu kucaklamak yerine toplumu ayrıştırarak oy almaya çalışıyorlar. Mesela bizim adayımızın, adaylarımızın olabildiğince herkesi kucaklayacak bir politika üreten birisinin olmasını ben önemsiyorum kişisel olarak. Yani bu, bu veri de bence önemli. Belki de ona da bakılacak. Yani sonuçta daha çok topluma ulaşabilecek bir aday nasıl buluruzun çözümlerini aramaya çalışıyoruz.
Ee, Sayın Bulut, ne zaman biter bu süreç sizce? Tam anlamıyla Cumhuriyet Halk Partisi kamuoyuna adaylarını açıklar.
Büyük çoğunluk yeni yıla girmeden açıklanır. Ee, ama önemli yerler, önemli iller, önemli ilçeler, bizim de Adana'da işte on beş ilçenin içerisinde e, çok az oyla kaybettiğimiz ilçelerimiz var. Bunlara geçen dönem çok üzüldük. Ona dikkat ederek oralara daha hassas davranacağız. Dediğim gibi biraz geç olacak ama en azından yanılgı payını düşürmeye çalışacağız.
Evet, yereldeki iki sorum kaldı. Hemen iki tane de ulusaldan soracağım. Çünkü sizi bekleyen bir toplantı e, sıralaması var.
Hı hı.
Şimdi e, Adana kulislerine baktığımızda sizin genel başkan yardımcısı olduğunuzda e, şöyle bir söylenti çıktı. Ben gazeteciyim, bunları sormakla yükümlüyüm.
Hı hı.
E, biz değişimi destekledik, bizim işimiz garanti diyen isimler oldu. Bunların gerçekten isimleri garanti mi?
E yok ya, onu ben burada da ifade ettim. E, hiç kimseye verilmiş bir sözümüz yok. Hiç kimseye de verilmiş bir garantimiz yok diye ifade ettim. Bunu ben Burhanettin Bulut olarak ifade etmedim. Genel başkanımız üzerinden ifade ettim. Ve genel başkanımız da bunu birçok defa birçok yerde söyledi. E, böyle siyaseten bir e, söz verme olmaz. Bazen arkadaşlarımız geliyor işte meclis üyeliğinde bana söz ver, beni destekle. Ya siyasette söz nasıl olacak? Yani ertesi günü her şey değişebiliyor. E, söz somut şeylerde verilir, soyut şeylerde söz verilmez. E, ikincisi de e, böyle bir siyaset yapan tavrımız yok. Yani ne benim ne de genel başkanımızın böyle bir siyaset tarzı yok. Eğer öyle olsaydı, yani bu eş dostla gidiyor olsaydı M Y K'yı biz yirmi dört kişi yapmazdık. İşte on kişilik bir M Y K yapardık. Kendi arkadaşlarımıza bu partiyi yönetirdik. Çünkü genel başkan noktasında, ama demin de söylediğim gibi listeyi delen arkadaşlarımızı bile yönetimlere yazdı.
Evet, e, biliyorsunuz sizin için e, Yüreğir çok önemli. Selahattin Eşberk döneminden beri alınamamış bir belediye var orada. E, yine e, burada, Ankara'da e, çalışılan, alınamayan yerlerde Ekrem İmamoğlu'nun çalışma yapacağı şeklinde bir... E, Türkiye genelinde belediyeleri alınamayan, yani e, C H P'nin alamadığı yerlerde Ekrem İmamoğlu'nun böyle bir çalışma yapacağı, Yüreğir'in de bunun içinde olduğu gibi bir kulis haberleri de geldi.
Nasıl?
Bunun doğru, doğrusu var mı?
Ben, ben sizden duydum ya. Biz şu anda kocaman bir ekip kurduk. Yani Cumhuriyet Halk Partisi ile herhangi bir bireyin, bir belediye başkanının tartışma içerisine, öyle bir mukayese içerisine girmesi kadar yanlış bir şey olmaz. Şu anda bizim her türlü imkanımız var. Hiçbir sıkıntımız yok. Ee, aklınıza gelen tüm anket şirketleriyle çalışıyoruz. Hepsiyle çalışıyoruz. Yani bu vesileyle şunu da söyleyeyim. İşte efendim Adana'yı şu anket şirketi yapıyormuş. Yalan. Adana'yı hangi anket şirketi yaptığını diğer anket şirketleri bile bilmiyor. Biz mevcutta olabildiğince daha çok anket şirketiyle çalışıyoruz. O veriler kimse birbirinden haberi olmadan bir heyete geliyor. Heyet hangi anket şirketinden veri geldiğinden dahi haberi yok. Orada işleniyor. İşlendikten sonra, bize geldikten sonra ancak somutlaşıyor. Gelen veri de bir anketin verisi olmuyor. Birçok anketin gelen verileri olacak. Hatalı anketler var ise o hemen ayıklanacak. Ee, o yüzden de orada hata payı çok minimuma düşürmüş durumda. Bunu yapan ekibimiz var, imkanlarımız var. Yani Adana'da herhangi bir araştırma yapılacaksa, büyük şehrimiz var ya bizim, yani niye ihtiyacımız olsun? Bence bu şey sağlıklı bir e, durum değil, bir yani dedikodudan e, öte bir şey değil. Yani bir, biraz kasıtlı, biraz kasıtlı, kasıtlı dedikodular gibi geliyor bana.
Muharrem İnce gibi mi? Muharrem İnce'nin İzmir adaylığı gibi mi?
İlk defa duydum ayrıyeten de.
Peki e, meclis üyelerinde e, Genel Başkan Özgür Özel fermuar sisteminden bahsetti.
Hı hı.
Adana'da uygulanacak mı bu?
Olabilir. Yani demin söyledim, altı yüz elli dokuz yer açıklandı. Adana'da da bu açıklanabilir. Fermuar sistemi benim de şahsen doğru bulduğum bir sistem. Hem örgütlerin yansıması olacak hem de orada denge kurulmuş olacak. Başka formüller de var. O, o formüllerle bölgeye özel kararlar da alınabilir.
Ya meclis, e, meclis üyelerinde eğilim yoklamasına gidilebilir gibi bir şey mi?
Tabii tabii tabii.
Peki hemen ülke gündemine geç, geçiyorum çünkü e, vaktiniz dar. E, İYİ Parti Genel Başkanı e, yaptığı konuşmada e, manda, maske gibi konuşmalardan bahsetti. Maskeli balo gibi. E, ama biz baktığımızda İYİ Parti'nin tabanında da öfkeyle karşılandığını gördük. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bu ittifak döneminde birbirini üzen e, sonuçlar çıktı. Yani kimseyi memnun etmeyen sonuçlar çıktı. E, bir, bir kere seçim şayet kazanılmış olsaydı bu tartışmaların hiçbiri olmayacaktı. Genel Başkanımız da ifade etti onu. E, doğal olarak bir kazanç da ya da bir e, seçim sonrası e, yenilgi almamışsanız doğal olarak buluşursunuz. Ama bir yenilgi varsa orada bir suçlu aranır, herkes birbirine düşer. Bunlar olağan şeyler. E, ama o millet masasının ertesinde hiç kimse memnun kalmadı. O nedenle o süreci orada bitirmek lazım. Ama maalesef hala uzuyor. Hala o tartışmalar devam ediyor. Biz e, en başından beri aynı fikri, aynı anlayışı, geçen dönemde öyle, bu dönemde aynı anlayışı devam ettiriyoruz. Biz diyoruz ki iktidarda olan partiyle bizim mücadelemiz, çünkü ülkeyi e, bugün e, uçurumun eşiğine getiren politikaları güden onlar, ekonomik olarak, hukuki olarak, yani ülkede sağlam bir kurum kalmadı. O yüzden biz muhalefet partileriyle oturup bir yarışacak halimiz yok, onlarla rekabete girecek halimiz yok. Bizim asıl rekabet edeceğimiz iktidardır. Bunların hepsine kulak kapatıyoruz. Genel Başkanımızın şu söylediği söz aslında meseleyi tümüyle özetliyor. İYİ Parti bizim eski dostumuz, eski dosttan düşman olmaz. İYİ Parti'deki arkadaşlarımız iyi insanlar diyerek buradaki tartışmayı aslında kapatmış oluyor.
Ee, Kemal Bey ile bugün e, Özgür Bey bir araya geldi. Sıcak bir gelişme. E, nasıl değerlendiriyoruz? Görüşmelerde acaba e, nasıl bir karar alındı? Karar, yerel seçim görüşmesiydi galiba bu.
Evet. Evet. Şu, şöyle Genel Başkanımız kongrede de ifade etti. Vefa e, bir görevin başındayken yapılabilen e, bir duygu diye ifade etti. Ve kongrede de uzun uzun bunu anlattı. Zaten e, kongre sonrası da Genel Başkan'dan sürekli görüşeceğini, iletişim halinde olacağını, ondan faydalanacağını ifade etmişti. Bu onun bir parçası ama açıkçası ben bugün biliyorsunuz saat on birde buraya geldim. Sizin programa kadar da sürekli arkadaşlarla görüşme halindeydik. Çünkü uzun zamandır, iki aydır Adana'da yoktum. Bir gün geldim. Ee, yine arkadaşlarla bir böyle miting havasında bir buluşma olmuştu. Bu ikincisiydi. O yüzden çok izleyemedim. Ee, ama sonuçta bu nezaket çerçevesinde bilgi alışverişi üzerine kurulu bir diyalogtur. Bunu çok göreceksiniz. Onu, onu söyleyeyim. Yani Genel Başkanımız bundan sonra görüşmeleri devam edecek.
Son iki sorum. Ee, <laughs> sizi zor buluyoruz Sayın Genel Başkan Yardımcım.
iki iki deyip gidiyorsun. <laughs> He, eyvallah, eyvallah.
Ee, Ekrem İmamoğlu'yla İzmir e, için Muharrem İnce'nin görüştüğü söylendi ama Ekrem İmamoğlu bunu yalanladı. İzmir'in adı bile geçmedi dedi. Sizin düşüncelerinizi de almak istiyorum.
E söylemiş zaten. Ha, yo,
Muharrem İnce'yi tekrar partiye döndürme gibi bir görüşme mi olabilir bu?
Aha. Olabilir. Yani e, Muharrem İnce bu partinin uzağında bir isim değil.
H D P olayına girmek istiyorum. Çünkü Türkiye kamuoyunda H D P'nin alacağı tavır da sizi de çok ilgilendiriyor. Nasıl bir tavır alır? Zafer Partisi'nin bundan önceki e, olayına e, çok kırıldıklarını söylüyorlar. Ama kapıyı da kapatmıyoruz diyorlar. H D P'le nasıl bir e, seçim argümanı içerisine gireceksiniz?
E, son soru en, en uzun, en üzerinde yorum yapılacak soru oldu ama e, kısaca söyleyeyim çünkü bir seçim arifesindeyiz. E, elbette partiler birbiriyle görüşecek. Bizim partimizin dışarıya savunduğumuz en güzel yanlardan biri tüm partilerle görüşebilen bir parti. E, H D P'de e, aldığı oy oranı itibariyle azımsanmayacak, önemsenmeyecek bir parti değil. E, görüşmeler yapabiliriz, bunu her seferinde ifade ediyoruz. Her şeyden önce şunu söyledik. Biz yapacağımız çalışmaları şeffaf yapacağız, kamuoyunun gözü önünde yapacağız. O, o nedenle e, biz H D P'ni düşmanlaştırırız, ne de bizim ittifakımız gibi bir e, pozisyon üzerinden değerlendiririz. E, görüşmeler yapabileceğimiz, işbirliği yapabileceğimiz tüm diğer partilerden de onu ayırmayız.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut konuğumuzdu. beş Ocak gündemin sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.